Arkadaşlar merhaba. Şu an Hint annemiz mavici civcivlere yemek eğitimi veriyor. Yavrular da karınlarını doyuruyor. Lan ne istiyorsun sen annenin ağzından? Dur kızım ya. Evet, acaba tavuğumuz yumurta mı yapacak? Evet, şimdi de su eğitimi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Anne ne yaparsa yavrular da aynı tekrarlıyor. Durumlar böyle. Yeni videolar gelecek arkadaşlar. Maşallah tavuğumuza. Maşallah.